New York'taki Hudson Nehri kıyısında yapılan Clearwater Festivali'nde bu yıl Red Baraat grubu da sahne aldı. Grup korna ve vurmalı çalgılardan oluşuyor, gürültülü ve serbest bir tarzı var. İzleyenler bu müzikle dans etmeyi çok seviyor. Grubun lideri Sunny Jain, birinci nesil Hintli Amerikalı ve dol çalıyor. Dol, Bhangra'nın yani Pencap bölgesinin folklor müziğinde kullanılan çift taraflı bir vurmalı çalgı. Jain caz davulcusuyken Hindistan'a yaptığı bir yolculukta dolün sesine tutulmuş.
It was just uh, it was a different energy for me.
Bu alet benim için çok farklı bir enerjiye sahip.
You know, slung on the shoulder. I'm not sitting stationary at a drum set.
Çok gürültülü bir alet. Omuza asılıyor.
I'm able to move around, and it's it's enormously loud.
Bateride olduğu gibi sabit oturmuyorum. Hareket edebiliyorum.
Red Baraat bin dokuz yüz doksan sekizde kurulmuş ve adını Kuzey Hindistan'a ait geleneksel bir düğün töreninden almış. Hayranları arttıkça grup festivallerde ücretsiz müzik yapmaktan geçen yıl Beyaz Saray'da çalma noktasına gelmiş. Müzik eleştirmenleri grubun Pencap dans müziğiyle New Orleans cazı, funk, hip hop ve gogo'yu harmanlayarak yeni bir tür müzik oluşturduğunu söylüyor.
Y'all ready, Clearwater? Make some noise!
Jain her müzisyenin önemli katkısı olduğunu söylüyor.
I didn't want just typical jazz players. I wanted people that were coming from different backgrounds.
Sadece caz müzisyenleri olsun istemedim.
Sonny Singh is a trumpet player who grew up in, you know, in Sikh gurdwaras, going to the temple and praying and and also grew up with ska music and reggae music.
Farklı özgeçmişleri olan müzisyenleri aradım. Sunny Singh trompet çalıyor ve Sih gurularıyla büyümüş, tapınaklarda dua etmiş ama aynı zamanda ska ve reggae dinlemiş.
Uh, Miwi Lalipa is a bass trumpet player. He grew up with like R and B.
Mwai Lalipa bas trompet çalıyor ve rhythm and blues, caz dinleyerek büyümüş.
He grew up with jazz. Uh, Ernest Stewart grew up in the Black Church in Philadelphia.
Ernest Stewart ise Philadelphia'da bir siyah kilisesinde yetişmiş.
Um, everyone's coming from different, different arenas.
Yani herkesin çıkış noktası farklı.
Jain, Red Baraat'ın Bhangra'dan ilham alsa da aslında Brooklyn'e ait olduğunu ve kendisinin hem Hintli hem de Amerikalı yanını yansıttığını düşünüyor. Bu dinleyicilerin giderek sınır tanımayan zevkleriyle de uyum sağlamış. Çağrı Tanyol, Amerika'nın Sesi, Washington.